Bence gayet güzel de beğenmek istemediler ya. Kendilerince bahane üretiyorlar şu anda. Şunu ısıtmam lazım. Yok yanıkmış. Yok sertmiş, kalınmış. Ayrıca benim böreğim neresi kalın ve sert ya? Bu dışı. Dur bakayım. Gayet yumuşacık yani. Pamuk gibi. Üretiyorlar bence.
Yalnız böreğin içi hamur kalmış Sakine Hanım. Siz kontrol etmediniz mi pişip pişmedi diye. Bayağı hamur. Altı da hamur, içi de hamur. Bir de kalın tutmuş biraz galiba hamuru.
Benim gözüm hep
Pişmemiş.
O, o zaman senin o börekleriniz benimki pişmiş, altı da pişmiş.
Benimki de aynı. Bak benimki de aynı.
Bak benimki pişmiş.
Ben böyle çok ekran arkasından böyle şey yapmak istemiyorum ama e, pişmemiş.
Şimdi hanımlar da aynı şeyi söylediler. Tatlım böreğini ne kadar pişirdin? İçi hamur kalmış böreğin
Yani fazla da
Bir de
bariz.
pişseydi yanardı yani.
kalın, çok kalın. Böyle açma, böyle çok kalın olmaz. Bak içi kızım.
Baktın mı fırını kontrol ettin mi?
Ben tadına da baktım. Gayet bence güzel pişmiş böreğim.
Vallahi bana e, hiç e, güzel
Bunu daha kalın yapsam o zaman hamur miktarı daha fazla olacaktı. O zaman da hamur olacaktı.
İşte hamur olmuş zaten.
çatal.
hamur olmuş.
Daha ince açmalıydım bence.
Çatalları veriyor muyum?
Ya da pişiminde bir sıkıntı var ama bana biraz
Yok.
Belki pişiminde
kalın açılmış gibi.
Pişmesinde de var
olabilir ama bayağı
Yo
e, şeyden de.
ince.
yo, kalın açmışsınız da gelin hanım.
Çatalı koyayım.
Hayır hayır.
Kalın açılmış.
Ayıp.
Bir Münere Hanım beğenmiyor, başka da.
Ben çatalımı verdim.
Yok, gerçekten böreğiniz kalın açılmış.
Benim gözüm dün fırının içindeydi. İzlediğim halde diyorlar işte fırının azizliğine uğradık.
Heh.
Benim gelinim orada hamburger ekmeğini pişirdi ve gayet güzel altı da üstü da kızarmıştı.
Vallahi evet, yanan ya da çiğ kalan bir şey yoktu evet.
Hiçbir şeyimiz yoktu. Lokum gibi çıktı hepsi.
Ya tamam da lokum gibi çıktı da lokum gibi geldi de yani kimse böyle e, kesip de yemedi. Mecbur kaldık, ısırdık.
Onun modeli öyle canım, inceltemeyiz. O
Model,
Yani ince
neyse odur, o şekilde yiyeceksin.
hamburger modelleri.
olsaydı keserdik.
Şöyle yiyeceksin.
İnce yapılmamış yani.
Pişmişti canım, pişmişti. Hamburgerler böyle oluyor.
Ya tamam pişseydi çok çok yüksekliği bayağı vardı onun.
Ama içini güzel doldurdu, çeşitleri koydu ki anneler dedi yesin anneciğim.
Tamam ablacığım, tamam kesilmedi işte, yüksek olduğundan kesemedik, mecbur kaldık, ağzımızdan yedik.
Ben böreğimi kalın açtığımı düşünmüyorum. Gayet de ince ince açtım aslında. Hatta kenarlarını da aldım attım ki kalınlık gelmesin diye. Ama ona rağmen kalın dediler. Ben de şaşırdım. Ha, belki biraz sert olabilir normal bir yumuşacık bir böreğe göre ama bence kesinlikle inceydi. Pişimini belki ayarlayamadım, bilmiyorum.
Sanki Adana kebap yapmışsın ha. Bir hamburger yapmışsın yani.
Adanalı değilim. Adanalı değilim. Hatta geçen gün yaptılar, közün içine döküldü, gelin ağladı. Adanalı değilim.
Vallahi bravo, sıkı takipçimiz.
Tabii havuza atladı, yüzdüler o gün.
Değil mi?
<laughs> Hepsini biliyorum. Peynirli börek neden koymuş bilmiyorum. O böreğin yerine bir kıymalı börek yapabilirdi. Gerçi onun tercihi ama yine de düzgün bir şey, biraz çok olabilirdi. Azıcık bir, o da bir çatal. Yani sanki böyle azıcık her şey böyle sahile getirmişler. O şekil koydular onumuzu.
Peynirli böreği çok kalın açmıştı. Ee, çi, içi hamur kalmıştı, altı pişmemişti. Çok kalındı, yenilmiyordu. Kesemedim, yiyemedim zaten. Güzel olmamıştı.
Öyle sessiz olanlar E, sekiz verenler göreceğim onları bakayım. Gününe oynayacaklar göreceğim bakalım.
Hayır canım. Hayır canım, verdiğim sekiz puana takılamazsın.
Dün nasıldı?
Kimimize servis yarım geliyor, kimimize hemen geliyor.
He.
Burada bu yemek duruyor. Diğer arkadaşlara yemek geliyor.
Dün nasıldı?
Dün e, ser aynı anda paylaşıldı.
Ya göreceğiz.
Dün biraz fazla ya.
Aynı anda paylaşıldı.
Yani bunu değerlendireceğim.
Yok, onun, onun şeysi daha iyiydi servisine.
Menü, bak menü çok basit.
Evet.
Yanında
Ama ben servi, servislere ben takılmıyorum.
evet.
Bir puan verdiniz o
Ben takılmıyorum.
Ama
Ben lezzete ve yemeğe, emeğe ben takılırım.
kadar hızlı servise. Yok sabaha kadar bekleyeyim, sen getir yatarken yemeği, ben onu yiyip puan vereyim sana.
Onu öldüğü zaman zaten kalkarım.
Öyle yok.
Ama doğru, bir saniye, servise takılmıyorum diyorsunuz. Çiçeğe böceğe takılıyorsunuz, servise tak servise takılmanız
Yok, çok yanlış.
Ben takılırım, biraz daha beklerse takılırım tabii.
lazım. Ha, takılmam diyorsunuz.
Takılırım.
Neyi takacaksınız Menşure Hanım?
Saat takıp geleceğim.
Ee?
O yirmi beş dakikaları sayacağım. Benim gelinim boş tabaklarla gitti. İçeride kızarttığı halde jet iziyle geldi ve yine de aldığı puanı gördünüz Zuhal Hanım dün.
Evet, maalesef dördü gördüm.
Gayet güzel puan aldınız bence.
Ya puanlar
Tabii senden çok güzel puan aldık.
Tabii ki evet, gayet güzel puan aldınız.
Verdiğim bir var ya, böyle uçuyor havada, kelebek olmuş. Buraya diyorsun bağırmaya gel, benim sesim çıkıyor sesim.
Uçtu, evet uçtu.
Biz yemek yarışmasına geldik. Dünden beri sesim çıkıyor diyorsun.
Benim ses,
Biz ses yarışmasına gelmedik. Radyo kanalına gideceğiz. Yemek yarışması burası arkadaş.
sesin çıkacak ama burada.
Çıkar.
Yes, yes, sesin çıkacak.
Yemeklerin ötecek, kendin değil.
Oynamayacaksınız. O zaman sesini çıkmıyorsa oynamay
Yemeklerin ötecek.
Tabii.
çabuk çabuk geç geldi diyorlar.
oynuyorsunuz. Ses çıkmayınca oynanıyor o zaman.
Geç gelinle geç geliyor diyor.
Aslında iyi puan verdik. altı puan iyiydi. İyi bir puandı yani. Orta bir puan. Ne bekliyordu? Ne bekliyordu ki? Yani yaptığı hamburger getirmiş masaya. Verdik o altı puanı, inan ki emeğine verdim yani. Lezzet tamam vardı ama yani bana göre bir davet sofrası değildi. Fatma Hanım zaten sekiz vererek çok verdi gerçekten. yediyi sekize çevirmekle yanlış yaptı. O masaya çoktu.
ben sessiz kalmıyorum. Günüme de oynamıyorum. Yeri geldiğinde konuşurum. Ben beğendiğim masalara dokuz da veririm, on da veririm. Benim gelinim kızmaz. Kim hak ediyorsa onu alsın.
Mutfağa ben bakabilir miyim?
Hayır.
Çok gecikti.
Hayır hayır mutfakta bir şey yok.
Ama geç kaldı.
Bir şey yok, o hazırlıyor.
İnşallah gelmez, o hareketi yapmaz inşallah. Çünkü benim kaynanam da ona yapar.
Şey, o tabakları indirecek, koyacak temiz.
Ya bizim kızartıyordu.
Gidip bakıp geleyim bakayım ne yapıyor gelin.
Ya. Hayır hayır hayır. Mutfağa gitme, niye gidiyorsun?
Bir bakayım ne geciktim sana.
Bak ben de senin mutfağına girerim. Hayır, otur yerine. Lütfen. Ben mutfağa bakmayı sevmiyorum.
Bu, bu, bu ne demek? Ne, bu ne demek? Bu ne demek?
Hayır, hayır otur. Ben mutfağı sevmiyorum,
Bağırıyorsunuz öyle.
Sakin olun.
sevmiyorum.
Sakin olun yani.
Sakin ol, sakin olun.
Hayır, sevmiyorum şu mutfak bakmasını.
Sakin olun, sakin olun.
Tamam.
Tamam bak, tamam bakmayayım.
Niye bakıyorsun?
Tamam.
Ben seninkine bakacak mıyım?
Münevver Hanım, tamam oturabilirsin.
Kayınvalidemin seslerini duyuyorum. Herhalde hanımefendi mutfağa girip görmek istiyor. Rahatsızlık vermeye çalışıyor kendince.
Ama hata yapıyor.
Olabilir, dağınık da olabilir. Benim mutfağım seni ilgilendirmez, seninki beni ilgilendirmez.
Yani daha olabilir. Yok ilgilen. İlgilendirmez de geç kaldı geliniz.
Hayır.
Ne yapıyor?
Ya geç kalsın olabilir, geç kalabilir.
Ne? Yeni yeniden mi yapıyor ana yemeği?
Siz bir bakın gelinize, bayağı gecik. Siz bir bakın Sakin Hanım.
Baştan mı yapıyor ana yemeği?
Canım niye bu kadar sinirlendiniz? Siz gidin uyarın gelininizi. Tepkisi yani bilmiyorum neden o kadar şey yaptı. Halen daha düşünüyorum yani gitmeyeceksin diye masaya kadar vurdu yani gitmiyorsun dedi.
Niye geç kaldın?
Hazır getiriyorum.
Hadi geç kaldın, hepsi geç kaldı diyor.
Ben gidiyorum mutfağa.
Siz bilirsiniz, tercih
Siz bilirsiniz.
Biz ama geline sorun.
sizin.
Geline Aynur'a sorun.
Tamam.
Şey Nuray'a.
Gelebilir miyim de? Çağır.
Gelin hanım mutfağa gelebilir miyim? Yeniden pişiriyorsunuz yemekleri.
Efendim? Ya ısıttı, ısıttı, ısıttı.
Yeniden pişiriyor yemekleri.
Sen çıkarken bakarsın mutfağa.
Çok çıkışıyorsunuz, öyle olmaz.
Vallahi geline sorayım dedi.
Yani
Sen, sana sordu mu Nuray, girdin mi içeri?
giremedim, gel, müsaade etmediler.
Ya sıcak gelsin yemek diye ısıt.
Yok, ben de istemiyorum mutfağıma girilmesini.
Biz de sorsun dedik. Bir de bıçak rica edeceğim canım varsa.
Mutfak çok mu karışık?
Tabii.
Gittin mi?
Hayır, mutfağımız karışık değil.
Teşekkürler.
Çatalı kaşığı olmayan verebilirim.
Geçerken bakarsınız.
Ee, ben ben kapıdan gördüm, dağınık duruyor mutfağınız.
Allah Allah. Yemeği ısıtmış, yemeği. Başka bir şey yok.
Dağınık mutfağınız.
Dağınıklık olabilir de hijyen önemli.
Mutfağı temizli, derli toplu olsaydı e, böyle e, gururla derdin. Gidin bakın mutfağıma derdi.
Çok büyük tepki verdi. Benim hakkım gecikti. Yemekler, ben mutfağa kalkıp gidip görmek istedim. Bırakmadı. Ben al, onun o tepkisini anlamadım zaten. Çok büyük tepki verdi. Hiç beklemiyordum kendisinden, bambaşka biri çıktı.
Dağınık diyor mutfak için. Bu kadar da dağınıklık tabii ki de olacak. Yemek yapıyoruz burada. Onun gelini de göreceğiz. Hepimiz izleyeceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.